Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün isim okumanın 6.sını çekiyorum. O zaman sizleri bekletmeden videoya hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerin de videolarda isminizin okunması için yapmanız gerekenleri hemen söylüyorum. 1. Fiko Kent kanalına abone olmak. 2. Tüm videolara like atmak. 3. Yorumlar kısmına isminizi ve soy isminizi yazmanız gerekli arkadaşlar. Bunları dikkatli olarak söylüyorum çünkü bu kurallara uymayan arkadaşlar gerçekten var. O zaman başlıyorum. Hazal Kesler, Tuana Öztürk, Umut Özgüz, umarım doğru okuyorumdur, Melis Güngör, Rümeysa Çekiç, Berra Şentürk, Zeynep Kadriye, Sabiha Nur Gökçe, Gürsay Fatık, Orkan Aydın, Emine Naz, Gülşen Fındık, Rabia Gül, Kerem Yusuf Kutay, Elif Koçak, Necime, bunu okuyamıyorum, Xasmedli diye okuyorum arkadaşlar. Yani anlaşılmazsa şuraya ismi bırakıyorum tekrardan. Irmak Zehra Karakuş, Ecenaz Özdoğan, Kader Koca, İlknur Tekin. Evet arkadaşlar, isimlerimizi okudum. Hızlı hızlı okuyorum çünkü evet yani böyle. İsimlerinizi okudum. Sizlerin de videolarda tekrardan söylüyorum. Sizlerin de videolarda isminizin okunması için yapmanız gerekenleri tekrar söylüyorum. 1. Fiko Kent kanalına abone olmak. 2. Tüm videolara like atmak. 3. Yorumlar kısmına isminizi ve soy isminizi yazmanız gerekli arkadaşlar. Bu arada sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Mesela şimdi ben bunu her videoda söylüyorum fakat buna uymayan arkadaşlarımız var. Videoyu sonuna kadar izlemeyen arkadaşlarımız var ve isminizin yani isimlerinin okunmasını istiyorlar bir de. Şimdi arkadaşlar, ben şimdi kısa kısa videolar yüklüyorum. TikTok videoları veya vesaire vesaire. Bazen böyle sürpriz olarak YouTube'a yüklüyorum. Ve de şöyle isminizi yazıyorsunuz. Tabii ki ben hep düşünemiyorum bu videonun kaldırılacağını veya kaldıracağım mı kaldırmayacağım mı bunu bilmiyorum. İsimlerinizi yazıyorsunuz. Ben de tamam okuyacağım diyorum sizlere. Ve isim okuma mesela 6.da isminizin okunmadığı zaman bana küsüyorsunuz. Neden küsüyorsunuz? Çünkü ben o videoyu YouTube'dan kaldırmış oluyorum ve o ismi kaydetmemiş oluyorum henüz. Evet yani mutlaka isim okuma videolarının altına yazın arkadaşlar. Bunu tekrardan söylüyorum yani.
Evet, tekrardan bir isim okuma videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Diğer isim okumada görüşmek dileğiyle. Bu artık bizim favori videomuz oldu diyebilirim. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.